Bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her kuş, tayar olur tikiler. Ben ayakta gün gören yanındaki ikiler.
Ama şimdi başka biri, onu bana benzettin mi? Ne yaparsan o ben olmaz, parçaları sana uymaz. Kendimi bunun için mi yoracağım ben? Kalbimi bunun için mi yoracağım ben?
Buraya geldin, Sedat'la tanışıyorsun, olmayınca kıyamet kopmuyor sonuçta. Bekar adayımız var, Bilek var, Zeyt var.
Hayır, Ben Sedat'ı istiyorum.
Sedat'ı mı istiyorsun?
Evet.
Sedat, ol, Sedat yok derse ne yapacaksın?
Meydan. He?
<laughs> Olduracağım.
Ha?
Olduracağım.
Zorla olduracağım.
Ama sen...
Zorla güzellik olur mu?
Olur.
Sedat kimi seçecek?
Sedat'ın kim seçtiği belli.
Elif'ciğim, başka biri gelse, Sedat'la tanışmak istese üzülür müsün, kırılır mısın? Kıskanır mısın?
Kıskanmam. Üzülebilirim ama geçer yani.
Doğmuyor ya güneşim, ah neyleyim? Sen gittin, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle çok yerde, kalamadın öyle, kalamadın.
Elif'e yok ya ilgi.
Akıllarda soru işareti kalmasın diye çağırdım.
Bu şey mi? Son bir konuşma.
Aynen.
Yapıp sonra yolları ayırma konuşması.
Zaten yollarımız ayrıldı da.
Hı.
Son bir konuşma gibi düşün. Bitti. Sen de devam edebilirsin. Kim gelecek? Aklının karışmasına gerek yok. Bu kadar.
O zaman
Kendine cici bak.
veda mı ediyorsun?
Ben hala dolaşıyorum havale, hani görsen beni konu divane, ne yaptıysam olmadı ne Unutamadım gitti.
Sonra bunu dedim diye.
Sen ne kadar ukalasın, seni bir sikerim çevremde tur atarsın.
Yorum yaptım. Elif onu kaldıramadı galiba. Birden atağa geçti. O atağa geçince ben de atağa geçtim yani.
Çok iki yüzlü.
Sen ne diyorsun ya? Bak seni mahvederim. Ben Sedat'la beraberken benim arkam...
Ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, hala var iddiam. Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam. Ya da beni de yanına al da kal. Bir başıma bu diyarda.
Ben artık bu evde yalnızım. İki evde de yalnızım. Ben artık robot arkadaşım benim artık arkadaşım yok.
Benim evim sensin Tuğçe.